Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> Mini World'da dünyamı gezeceğim, haritamı yani arkadaşlar. Part part yapacağız hep arkadaşlar. Part part yapacağım hep. O zaman başlayalım. İlk yaptığım ev arkadaşlar bu ilk. Bakalım. Böyle arkadaşlar. Böyle giriyoruz. Böyle. Böyle burası galiba yatak odası ya da başka bir şey. Unuttum. Daha eskiden yaptım, 2019-2020 ya da bilmiyorum. Burada hep sandıklar var. Ama bazı şeylerinde yok. Sniper falan var burada. Böyle. Güzel mi ev arkadaşlar? Arkadaşlar. Neyse. Burada masam var arkadaşlar. Burada da böyle süs var arkadaşlar. Burada da böyle yemek falan yiyebiliyorsun ya da falan başka bir şey. Burada kitap okuyabiliyorsun. Böyle kitap okuyorsunuz. Burası da yatak odası. Böyle yatabiliyorsun. İkili yatak hep var. Burada da okuyabiliyorsun filan. Oturabiliyorsun, konuşabiliyorsun arkadaşlarınla. Burada süsler var böyle. Böyle duvar süsleri de filan. Böyle cam var burada. Kitaplar var. Ama kitabı arkadaşlar alamıyorsunuz. Yani öyle süs gibi düşünün. Böyle kılıç şey var, böyle süsler var. Bunu alabiliyorsunuz. Yine koyabiliyorsunuz. Ama burada kalıyor yine. Ama ben bunu atacağım. Atınca game mode'da gelmiyor geri. Yani buradan almanız lazım hep. Burada üzüm süsü var. Ama süs var hep burada. Burada arkadaşlar sandık var. Böyle içinde zırh var. Böyle uçabiliyorsun. Uçabiliyorsun. Burada raketler var galiba. Roketler, raket filan. Burada nefes alman için şeyler de var, böyle tank doldurabiliyorsun. Buna gitmeyeceğim. O zaman başka bir yere ışınlanıyorum. Uzaya ışınlanıyorum. Bu uzaya ışınlanalım mı? Tamam, ışınlanalım. Bakın burası arkadaşlar.
Böyle. Ay var. Burada bir şeyler var böyle. Uçabiliyorum falan. Böyle. Bakın burada filan bir şeyler yapabiliyorum. Bir şeyler yapabiliyorum arkadaşlar burada. Böyle burada bir şeyler var böyle. Böyle şeylere bakabiliyorsun arkadaşlar burada. Böyle hapis edebiliyorsun burada. Bakıyorsun burada da. Böyle şeyler yapabiliyorsun. Deney filan yapabiliyorsun arkadaşlar buralarda. Burayı kapatalım. Burada da var. Hemen gidelim. Burada. Burada hiçbir şey yokmuş. Aşağıda böyle çalışma yerleri var. Böyle deney falan bir şey yapıyorsun burada. Yukarı gidiyoruz yine. Yine. Böyle. Ve aşağı gidiyoruz. O zaman yanda bir tane bir yer var. Orada yanda, bunun yanında. Bekle, kapıyı kapatalım. Şimdi yukarı böyle gidiyoruz, gideceğiz arkadaşlar. Bu da basketbol oynayabiliyorsunuz. Basket yani basket oynayabiliyorsunuz. Burada da uçma yeri var. Burada da böyle dönüyor, bir şeyler dönüyor. Biliyor. Roket yakıtına ihtiyacım var. Buradaydı <laughs> diyorum ya. Burada şey var arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Ve deney falan yapıyor. Uzay yolu, uzay yolumuş burası arkadaşlar. Böyle bir şeyler yapabiliyorum burada. Oturuyorsun. Uzay yolu. O zaman tekrar şeye gidelim biz. O geldiğimiz yer neredeydi ya? Ya şuradaydı. Burasıydı arkadaşlar. Burada da o dönen şey var böyle. Kapatalım. Burada ne varmış? Aa, silah varmış. Bir şeyler gelirse. Burada da yaratıklar var ama gelmedi bana.
Geldim. Geldim şimdi buraya arkadaşlar. Şimdi burası bitti. O zaman ikinci part gelmesi için arkadaşlar ya da bu alanı gezelim, bitirelim. Burada güneş doğumuna ya da ay doğumuna falan bakıyorsunuz arkadaşlar. Bekleyin, yapayım bir. Bakalım. Aa, zaman kilitleme yaptım. Neyse, ikinci partta göstereceğim. İkinci part gelmesi için arkadaşlar bu videoya 20 like gelsin arkadaşlar. Bu videoya 20 like gelsin. Peki. 20 like gelsin bu videoya arkadaşlar. O zaman kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumla yazmayı unutmayın. İkinci part gelsin diye bir de 20 like atın. 20 like atın arkadaşlar gelmesine devamını. O zaman hadi bay bay.